Evet arkadaşlar, hepinize güzel.
Merhaba arkadaşlar.
Benim adım Rüzgar, bunun adı da Poyraz.
Merhaba. Evet, son ismim Yıldız arkadaşlar. Bugün yeni video çekiyoruz. Bakalım sizi şaşırtabileceğiz mi?
Hı.
Şimdi bu benim kuşum. Yalnız kadar bizde.
Hakan Kuş. Adı ne?
Ama çok güzel arkadaşlar.
Cankın arkadaşlar adı. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Ne yapıyorsun orada?
Video çekiyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bunlar kaç şey arkadaşlar kaldırabiliyoruz. Kaldır. Kaldır. Bakın arkadaşlar.
O kadar. Biraz böyle gösterme.
Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da dinozor. Para yiyen dinozor.
Bu da arkadaşlar mermi.
Mermi ama gerçek mermi değil.
Gerçek mermi arkadaşlar.
Nasıl, gerçekten mi? Gerçek mermi.
Bu da şey arkadaşlar.
Bıçak.
Bıçak.
Ay. Tamam arkadaşlar, başka Poyraz'ın çantası.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, ne videosu?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir şey oynayacağız sizinle. Bakalım siz bizi bulabilecek misiniz?
Araba yakalamaca.
Hayır.
Böyle yalnız bizi görmüyorlar şu an.
Saklambaç.
Saklambaç oynayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ama ben kamerayı tutacağım hep.
Evet.
Şimdi kim sayacak, ben sayayım. Nereye sayayım?
Ama Rüzgar böyle tuttu ama böyle gitti.
Tamam. Arkadaşlar ben şimdi şuraya sayacağım. Şuraya sayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklanmayan ebe. Evet arkadaşlar. Galiba para saklanmış olabilir. Şu an bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar sadece Poyraz nerededir? Arkadaşlar. Kamera çok karanlık. Arkadaşlar sence Poyraz nerededir? Arkadaşlar Poyraz. Arkadaşlar Poyraz yok. Arkadaşlar galiba Poyraz yok. Poyraz gördüm.
Ebe ebe ebe. Ya. Evlendim arkadaşlar.
Şimdi sen saracaksın, sen tutacaksın kamerayı.
Evlendim arkadaşlar.
Buraya saracağım. Sen gideceksin.
Sayıyorum.
Ay ben saracağım.
8. Hayır.
Sen yakalayın olacaksın.
Hayır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hayır sen.
Saklanmayan ebe arkadaşlar. Şimdi rüzgarı bulacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burası benim evim. Rüzgar nerede olabilir arkadaşlar? Gördünüz mü? Rüzgar neredesin? Ay beğendim arkadaşlar. Ha tekrar ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklanmana da son tabi. Tamam arkadaşlar. Ses çıkarmayın sakın. Orayı saklamış. Rüzgar. Ebe. Ebe. Ebeledim. Rüzgar. Ebelendin.
Arkadaşlar ebelerdim.
Ay şimdi başka oyun oynayacağız arkadaşlar.